Dört kapıdan ikinci kapı, tarikat kapısı ve makamları. Tarikat veya ikrar kapısı. Tarikat kapısında seninki senin, benimki de senindir. Tarikat kapısı ikrar, irşat ve teslimiyet kapısıdır. Bu kapıya insanlar hiçbir baskı ve zorlama olmadan kendi istek ve iradeleriyle yönelmeleri esastır. Yola girmeye niyet eden bir can, dünyevi kötülüklerden, benlik, çıkar ve menfaatten arınmak için bir pire varmalı ve kendini o pire teslim etmelidir. Teslim olmak ikrar vermekle mümkündür. Dolayısıyla Muhammed Ali yolu ikrar yoludur ve ikrar verilmeden yola talip olunmaz. Bu bağlamda yol talibi pire bağlanıp ve o pirin himmetiyle irşat olması tarikat kapısında başlar. Mürşit veya pir Muhammed Ali yoluna girmek isteyen talibi ilk önce sözlü olarak gelme gelme, gelirsen dönme, gelenin malı dönenin canı. Bu yol ateşten gömlek, demirden leblebidir. Bu yola girmeye karar vermeden önce bir daha düşün. Çünkü Muhammed Ali yolu barış, dostluk ve kardeşlik yoludur. İçinde kin, kibir, kıskançlık, ikicilik gibi huyu olanlar bu yola gelmesinler diye uyarır. Tarikat kapısı kendini arama, özüne varma, diğer bir deyimle içe kapanma kapısıdır. Kişi bu mertebede pirin yardımıyla hayat ve variyatın zahiri yüzünü bırakarak batini yüzüne yönelmesidir. Yol önderleri ile taliplerin arasında güvenli bir ilişkinin oluşması ve talibin iyi bir yol evladı olabilmesi için öncelikle yol önderlerinin yolun esaslarına uyup uymadıklarına bağlıdır. Çünkü yolun kurallarına uymayan, hatta yolu kendi algısına göre yorumlayan, dayatan bir yol önderinin hizmeti makbul olmadığı gibi talipleri inancından ve yolundan uzaklaştırır.
Buyruğa göre tarikat kapısı denizdir. Kendi özünü bilmektir, öğrenmektir, eşiktir, fitildir, ete, kemiğe bürünmektir. Tarikat kapısının makamları. Birinci makam tövbe etmek. İkinci makam mürşit ve pirin öğüdüne uymak. Üçüncü makam temiz ahlaklı olmak. Dördüncü makam iyilik için hizmet etmek. Beşinci makam hizmeti gönülden yapmak. Altıncı makam haksızlıktan uzak durmak. Yedinci makam ümitsizliğe düşmemek. Sekizinci makam iyi ve kötülükten ibret almak. Dokuzuncu makam paylaşmayı ilke edinmek ve 10. makam özünü fakir görmek. Buyrukta beyan edildiği gibi mürşit ve pir yolun dini önderleridirler. Taliplerin yolun ilim irfanıyla irşad edebilmeleri için Alevi inanç yol önderleri yolun öğretisinden bir bütün olarak haberdar olması gerekir. Ve tarikat ile otura dura ki, hakikat ile yola vara ki pirliği caiz ola. Çünkü talip ile yol mürşit ve pirindir. Taliplere beyan olunur ki lamba gibi doğru duralar, fitil gibi yanalar, yağ gibi eriyeler ve nur gibi ışık saçalar. Eşik gibi turap olalar. Söve yani kapı kasası gibi kıyamda duralar. Kapı gibi örtülüp sır ehli olalar. Kilit gibi muhafaza ederler. Tarikat kapısının 10 makam manaları. Talibin yola teslimiyeti, şeriat ile tarikat kapısının makamlarına uyması, onları yaşaması ve yaşatmasıyla mümkündür. Tarikat kapısının makamları. Birinci makamı tövbe etmek. İkinci makamı mürşit ve pirin öğüdüne uymak. Üçüncü makamı temiz ahlaklı olmak. Dördüncü makamı iyilik için hizmet etmek. Beşinci makamı hizmeti gönülden yapmak. Altıncı makamı haksızlıktan uzak durmak. Yedinci makamı ümitsizliğe düşmemek. Sekizinci makamı iyi ve kötülükten ibret almak. Dokuzuncu makamı paylaşmayı ilke edinmek. Ve 10. makamı özünü fakir görmektir. 10 makamın manaları. 1. Tövbe etmek.
Şeriat kapısında aradığının, istediğinin bilincine varmış ve bu bilinç ışığında şeriat makamları doğrultusunda ham ervahlıktan olgunlaşma yoluna koyulmuş demektir. Olgunlaşmanın ilkesi teslimiyettir. Ve teslimiyet kapısı ise tarikat yani ikrar verme kapısıdır. Tarikat kapısının 10 makamından ilki tövbe etmektir. Bunun manası kendini bir mürşide teslim etmesidir. Mürşidin görevi ise kişiyi kötü ahlaktan, alışkanlıklardan, huylardan arındırıp olgun hale getirmektir. Gönül rızalığıyla hak ve halka karşı hizmet sorumluluğunu yerine getirmektir. 2. Yola talip olmak. İyi bir yol evladı olmanın ilkesi, mürşidin öğüt ve nasihatlarına uymaktır. Teslim olduğu mürşidin kendisine vermiş olduğu ilim irfanı benimseyerek olgunlaşmak için gayret göstermesi gerekir. 3. Temiz ahlaklı olmak. Hak meydanında, pir huzurunda ve toplumun şahitliğinde verilen ikrarın amacı, güzel ahlak doğrultusunda Hakk'a karşı her dem şükür etmesini bilmeli ve birlikte yaşadığı insanlara iyilik yapmak, yardımcı olmak, paylaşımcı olmak, mazlumdan yana zalime karşı durmaktır. 4. İyilik için hizmet etmek. İyiliklerin düşmanı ve kötülüklerin anası olan nefse karşı mücadele etmektir. Arzu ve isteklerine hakim olmak, ikiliği birlemek, diğer bir deyimle eline, diline, beline sahip olmaktır. 5. Hizmeti gönülden yapmak. Kendisi için, ailesi için, birlikte yaşadığı insanların huzuru ve mutluluğu için tüm zorluklara rağmen her türlü özveride bulunmaktır. 6. Haksızlıktan uzak durmak. Cenab-ı Hakk'ın yansıması olan insan ve insana emanet edilmiş olan kainattaki mevcudata zarar vermekten uzak durmak ve tüm nesnelere karşı adaletli davranmak, kendi sorumluluğunun bilincinde olmaktır. 7. Ümitsizliğe düşmemek.
Umut var olduğu müddetçe yaşam devam ediyor demektir. Yaşam koşullarının zorlaştığı anlarda dahi umudu yitirmemek gerekir. Bunun için de yaşamın her alanında pozitif enerji ve düşünce inancını sürekli canlı tutmak gerekir. 8. İyi ve kötülükten ibret almak. Hayatın manasına erişmek için evrendeki nesneleri anlamak, kavramak, hakkında bilgi sahibi olmak, tüm bunların Allah'ın hikmet ve yaratıcılık gücünden ibret olduğu bilincine varmaktır. 9. Paylaşmayı ilke edinmek. Paylaşmayı ve paylaşımcılığı gerçekleştirebilmek için ruhen belli bir olgunluğa ermek gerekir. Nimet, öğüt, ilim, bilgi, nasihat, muhabbet etmek ve yine yolun kurallarını, ilkelerini, yaşam koşullarını, törelerini, gelenek ile göreneklerini vesaire tüm bunlar paylaşma unsurlarıdır. Aynı zamanda bu olgunluğa ermiş bir kişinin ruhsal boyutta ulaştığı olgunluk evresini simgeler. Ve 10. Özünü fakir görmektir. Özünü fakir görmektir. Dünyevi varlıklardan uzaklaşmış ve nefsin geçici isteklerine hakim olmaktır. Diğer bir deyimle benliğini ilahi aşk ile arındırıp sevdiğinde yok olmak, onunla beraber olmaktır. Onunla beraber olmak için de ölmeden evvel ölmektir. İlahi aşka varmaktır. İlahi aşkın ateşinde yanmaktır, pişmektir, olgunlaşmaktır ve manevi anlamda yeniden doğmaktır. Yeniden doğmak ise ham ervahlıktan kurtulup kamil, erdemli, olgun insan olmaktır. Ehlibeyt yazarı ve Seyyid Seyfettin Ocağı evlatlarından Seyyid Hakkı.